Makyajımı tamamlamak için son bir adımım kaldı. O da dudak makyajı. Humans ekibinden çok tatlı bir P R paketi gelmiş, Maybelline'e ait. İçerisini hemen açıyorum heyecanla. İçerisinde çok güzel bir not var. Sevgili Gizem, Lip Tutorial içeriğine bayıldık. Çok seveceğini düşündüğümüz Lifter Gloss ve Lifter Liner ürünümüzden sana hediye etmek istedik. Ben teşekkür ederim. Acilen denemek istiyorum. Lifter Gloss'umuz on altı numaralı Rust rengi. Şöyle bir dudak kalemimiz var. sıfır dört numaralı Out of Line rengi. Çok yumuşak, bildiğiniz gibi değil, kaymak gibi diyebiliriz yani. Şimdi Lifter Gloss'umuzu süreceğiz. on altı numara Rust rengi. Şu an bu gloss'u hayatımda ilk kez deniyorum bu arada. Şaka mısın? Bu ne? Oha. Çok güzel. Bayıldım. Gerçekten bayıldım ve makyajıma da bence çok yakıştı. Hiç bu kadar yakışacağını düşünmemiştim ilk başta. Şu an tam bir akşam yemeği date'i gibi oldu. Gloss'u sürdüğünüzde gerçekten yemek istiyorsunuz. O kadar güzel kokuyor ki. Asla yapış yapış değil. Gerçekten hiç rahatsız etmiyor ve kokusu mükemmel. Makyajıma da gerçekten çok yakıştı. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Ben çok sevdim ve çok güzel duruyor. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Bu güzel ürünler için Humans ekibi ve Maybelline'e çok teşekkür ederim. Görüşürüz.